Arkadaşlar oyuna başladık. Bakalım. Şimdi.
Arkadaşlar ben böyle kanala gönderiyorum.
Aslında ben bunu daha fazla çekmeyecektim. Ama siz istediniz dostum. Klasik. Ben bunu tercih ediyorum. Seni seçiyorum Pikachu.
Üzüm yiyorum bu arada.
Hmm. Neyi oynak? Sperto. Ehe. Sizin için video çeken koca yürekli abiniz. <laughs> Allah. Ne basarım? Benim üç tane adamım yoktu bu arada. Yani. Oyunda on, e, yirmi sandık sandık bugu var. E, böyle yılbaşı ağaçlarına tıklıyorsunuz ve yirmi tane sandığınız oluyor. <laughs> Şahsen bunu tek ben bilmiyorum. Eren'den öğrendim kardeşim. Hemen atlayalım mı? Bunlara. Şu asker de gelsin atlayalım. Askerler hazır mısınız? Dı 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 dı. Hmm. Bre. Evet arkadaşlar, işte bu geliyor. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. İşte ne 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 ne.
Yeniyoruz.
Arkadaşlar orada çok tuhaf bir <laughs> şey dönüyor derken sizin, sizin için zaferi kazanıyorum. Kardeşim yirmi elmasımız oldu. Değil mi? What? <laughs> Bak. Dev aldık. Saçma sapan şey. <laughs>